İyi günler arkadaşlar. Size bugün neden çakma şarj adaptörü ve neden çakma şarj kablosu alınmaz? Bunun örneğini vermek için video çekmeye karar verdim. Video çekmeye karar vermeden önce yaşadığım anı anlatmak istiyorum. Evden ekmek almaya çıktığımda içeride bir yanık kokusu hissettim ama günümüz pandemiden dolayı evden maske takarak çıkıyordum. Pek fazla kokuyu hissedemedim maskeden dolayı. Ekmeği aldım geldim. Bu yaptığım işlem en fazla yarım saat sürer. Eve geldiğim anda maskeyi çıkarınca koku daha çok yoğunlaştı. Ve şarjda bırakılan çakma şarj kablosunun ısındıktan sonraki hali. Adaptöre pek bir şey olmadı. Burada markasını belli etmek istemiyorum. Çünkü ben bilmiyorum yani böyle bir markayı. Daha önce hiç görmedim çünkü. Yani size diyeceğim, sakın çakma şarj kablosu ve şarj adaptörü almayın. Bu hem cihazınıza zarar verir, hem evdeki elektrik akımına zarar verir. Allah korusun yangın çıkartabilir. Şarj kablosu Allah'tan masanın üzerinde değildi. Gerçi yerde olmasının da çok bir önemi yok. Çünkü yerdeyken yeri eritmiş halıyı. Şöyle göstereyim yandan. Yani derinliği şöyle bir parmak giriyor ve kömürleşmiş. Kömür çıkartıyor. Yani diyeceğim, asla çakma şarj kablosu ve adaptörü almayın arkadaşlar.